Dünyanın en yaşanabilir kentinin Avusturya'nın başkenti Viyana olduğu bildirildi. Uluslararası İnsan Kaynakları Yönetim Danışmanlığı firması Mercer'ın internet sitesinde yayınlanan iki bin on beş Küresel Yaşanabilirlik ve Yaşam Kalitesi raporunda dünya genelinde iki yüz otuz kent siyasi istikrar, sağlık sistemi, eğitim, suç oranları, güvenlik ve ulaşım kriterleri bakımından değerlendirildi. Değerlendirmenin ardından oluşturulan listenin başına bir virgül yedi milyon kişinin yaşadığı Viyana oturdu. Gelişmiş ulaşım ağı nedeniyle yaşam koşullarının daha rahat olduğu Viyana, zengin kafe kültürü, sarayları, kültür ve sanat hayatıyla turistlerin en fazla dikkatini çeken başkentlerden biri olarak gösteriliyor. Listede Viyana'yı sırasıyla İsviçre'nin Zürih, Almanya'nın Münih, Düsseldorf ve Frankfurt şehirleri takip ediyor. Avrupa'dan yedi kentin bulunduğu listede Yeni Zelanda, Avustralya ve Kanada'dan kentler de yer alıyor. Irak'ın başkenti Bağdat listenin son sırasında bulunuyor. Mercer firması, devlet kurumlarına ve uluslararası şirketlere yatırım araştırmaları konusunda yardımcı olmak için her yıl ülkeleri belli kriterleri göz önüne alarak mercek altına alıyor.